Herkese tekrardan selamlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten merhabalar. sekiz Nisan Salı akşam Antalya Altılı Ganyan yorumlarımı sizlerle paylaşacağım. sekiz koşulu bir yarış bülteni var. Artık yeni programlarımızda yeni gelişmeler neticesinde sekiz koşulu bültenleri iki altılı ganyan yapılabiliyor. Bunu tekrar hatırlatalım. Ee, Nisan ayı itibariyle bu yeni uygulama da geçildi. E, dolayısıyla iki altılımız olacak Antalya'da ve birinci koşuyla ilk altılı başlayacak. Bu arada gündüz Adana tahminlerimizi bir önceki videoda yayınladık. Sıra geldi Antalya'ya. Yorumlara geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi rica ederiz videoya. Onun dışında şimdiden herkese teşekkürler katkılarınız için. Birinci koşuyla bin yedi yüz metre sentetikte üç yaşlı dişilere ait bir maiden. Bu koşuda favorimiz üç numaralı Line Light Nina Vedat Abiş'le sürekli iyi koşu ama hep plaselerde kalıyor. Şanssızlığını her an kırabilir. Rakibi iki numaralı Kraliçe Arı olur Ayhan Kuşu'na. O da çok istikrarlı yarışları var. Her an meydandan çıkabilecek bir safkan ikinci atımızdır. Daha sonra burada e, yazılabilecek bir başka isim beş numara Mon Bijou Saadettin Boyraz ve son bir isim daha yazacak olursak sekiz numara Mira Maya Uğur Temur'la. Sıralama birinci koşu birinci altından başlangıcı üç, iki, beş, sekiz şeklinde oldu. İkinci koşuda bankomuz olacak. Bu yarışta iki safkan arasında gözüküyor. Bu arada yarış iki bin yüzde dört yukarı Arapların sentetikte yamak iki apranti koşusu, aynı zamanda şart dört bir yarış. iki numaralı Muzatcan'da Cemal Tum var. üç numaralı Fırtınalar Diyarı'nda İbrahim Sefa Söğüt var. Bu iki safkan arasında gözüken bu yarışta ben iki numaralı Muzatcan'ı bir tık önde görüyorum. Son yarışında kazanmıştı safkan. E, bankomuz olacak. iki yaşta daha genç e, Fırtınalar Diyarı'na göre ben iki numarayı tutuyorum ikinci koşuda. Bankomuzdur. E, bu koşu birinci altılının ikinci ayağını oluşturacak. Aynı zamanda yedili plaseyi de oluşturuyor. iki numara Muzatcan Banko. Üçüncü koşuda ikinci altılı ganyan başlıyor. Handikap on beş, dört yaşlı Araplar bin dört yüz kuma çıkıyorlar. E, zor bir yarış. Favorimiz iki numara Selim Mehmet Kaya. Rakibi bir numara Sami İbrahim Sefa Söğüt. Daha sonra dört numaralı Alanyalı Uğur Temur. yedi numara Numan'ım Adem Aslan elli üç kilonun afişliğiyle ve altı numaralı Asıloğul yine elli üç kilo ile Emrah Sincan'la yazmak isterim. Bu koşuyu beş atla geçiyoruz. Sıralamamız iki bir dört yedi altı. iki bir dört yedi altı şeklinde oldu. Dördüncü koşu bin dört yüz kumda dört yukarı İngilizlerin handikap on yedi bir yarışı. Bu koşuda favorimiz ve önceliğimiz bir numaralı Full Mount Mehmet Kaya, iki numaralı El Rio. Burada yine yazılabilecek bir başka isim aprantisi Furkan Çetin idaresinde. Son bir isim daha yazacaksak da o da dört numaralı Bella Fever Uğur Temur'la, yani bir iki dört arasında ben bu yarışı görüyorum. Bu kadar yeterli dördüncü koşu için. Beşinci koşu handikap on altı bin iki yüz sentetikte düzenlenen bir yarış. Ee, bu koşuda baktığımızda bir sürat yarışı bir nevi.
Favorimiz iki numaralı Fire of Darkness Ayhan Kurşun'la, rakibi bir numaralı Lynx Erhan Aktu ve üç numaralı Canan Bey Uğur Temur'la yazılabilir. Sıralama bu yarışta iki üç bir şeklinde oldu. üç atla geçiyoruz. altıncı koşu ikinci altılar için dördüncü ayak. bin iki yüz sentetikte düzenlenen bir başka yarış. dört yukarı İngilizler kısa vade sekiz. Burada e, bankomuz olacak. Açıkçası dört numaralı mister Gino benim bu koşuda banko adayım Mehmet Kaya ile son yarışında kazanmıştı. Zaten çok iyi bir form yakaladı. İyi safkanlar var. Vektör gibi, Gracias Senior, Hardold gibi ama ben dört numaralı mister Gino'yu banko tutuyorum. yedinci koşu bin yedi yüz sentetikte yine üç yaşlı İngilizlerin bölünen meydanın diğer grubu yine dişilere ait bir koşu. Burada ise favorimiz dört numaralı Deep Iron Mehmet Kaya ile rakibi dokuz numaralı Sardinia. Bir müddet arası da olsa Luxor yavrusu Vedat Abiş'le, daha sonra bir başka Luxor yavrusu olan beş numaralı Estrella da Demar İbrahim Sefa Söğüt ve son olarak on numaralı Secret Cat Uğur Temur. Sıralamamız bu yarış için dört, dokuz, beş ve on şeklinde oldu. dört, dokuz, beş ve on. Ve son koşuya geldik. sekizinci koşu bin dört yüz sentetikte dört yaşlı Arapların satış bir koşusu. Bu yarışta favorimiz iki numaralı Bir Mucizem Sadık Altay'la rakibi yedi numaralı Can Uçan olabilir. Efe Karapınar, Efe Akpınar aprentisiyle. Daha sonra burada bir numara Acarbay isimli safkan. Burada yine Boran Dündar aprentisiyle yazdık. E, düzeltiyorum. Bir değil, on iki numara diyecektik. on iki numaralı Father İlan Mehmet Kaya'yla ve beş numara Mohitay Ayhan Kurşun'la sıralamayı toparlayacak olursak bu koşuda iki, yedi, on iki, beş, iki, yedi, on iki, beş şeklinde oldu son ayak. dört atla geçiyoruz. Böylece sekiz koşuyu kısaca yorumladık. Yazamadıysanız eğer internet web sitemizden tüm şablonlarımızı ücretsiz bir şekilde bakabilirsiniz. Tabii ki son karar sizin. Kendiniz bir takım değişiklikler yaparak en doğru şablonu hazırlayabilirsiniz. Bizlerin fikirleri bu yöndeydi. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.